Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugünkü konumuz not defterinde tamamıyla zararsız bir virüs yapmak. Çok basit, hiçbir program indirmenize gerek yok. Tamamıyla not defterinden kendiniz yapabilirsiniz. İlk önce not defteri açıyoruz. Not defterini açıyoruz. Evet, açtıktan sonra benim aşağıda verdiğim kodları yazdıktan sonra file save as nokta şuraya nokta bat şeklinde kayıt ediyorsunuz. Benim kaydetmeme gerek yok çünkü bende var. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz burada. Ben bunu örnek verdim. Başlatalım. Evet. Sorumuz geldi. Merhaba, beni seviyor musun? Ben de hemen cevabımı veriyorum. Evet diyorum mesela. Ben de seni seviyorum. Yakında görüşürüz. Herhangi bir tuşa basarsan devam edebilirsin diyorum. Ben de bastım ve devam ettim. Peki hayır dersek bu virüs bize ne yapar? Hemen onu da görelim. Hayır diyorum. Evet, seni çok seviyorum hehehe deyip hacklendiniz. Bilgisayarınız on saniye içinde kapatılacak. Veya yedi saniye sonra otomatik olarak kapatılacak. İstersen herhangi bir tuşa basabilirsin diyor. Ve cidden bilgisayarımız kapanıyor arkadaşlar bu komut ile. Tamamıyla kapatmadan önce ben de videoyu kapatayım. Kısa bir video oldu. Daha fazla bu videoların devamını isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz video türleri varsa onları da yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.